Merhaba, bu videomuzda sizlerle VoIP tabanlı iletişim sistemlerine yapılan saldırılar, bu sistemlerin güvenliği, alınabilecek önlemler ve PIKA olarak getirdiğimiz güvenlik çözümü üzerine bilgiler paylaşacağız. SIP protokolü IP temelli iletişim sistemleri tarafından kullanılan ve IP ağlar üzerinden ses iletimine imkan sağlayan bir iletişim protokolüdür. 2000'li yılların başında yaygınlaşan IP temelli iletişim sistemleri ilk başlarda kapalı ağlar ya da VPN bağlantıları üzerinden kullanılmaktaydı. Fakat günümüzde gelişen internet teknolojileri, artan bant genişlikleri ve artan mobil kullanım sebebiyle internet bağlantıları üzerinden kullanımı da yaygınlaşmıştır. Artan bu kullanım sebebiyle bilişim sistemlerine yapılan saldırılar içerisine IP tabanlı iletişim sistemlerinin de dahil olmasına yol açmıştır. Bilişim sistemlerinin güvenliğiyle uğraşan uzmanların bildiği üzere internetten erişime açık olan sistemler firewall, IDS, IPS ya da benzeri yöntemler ile koruma altına alınmalı ya da erişimi kısıtlanmalıdır. İnternet üzerinden erişim sağlanan IP temelli iletişim sistemlerinde de aynı kurallar geçerlidir. Bu sistemlerle ilgili olarak yeterli güvenlik donanımının kullanılmaması, yüksek güvenlikli şifrelerin kullanılmıyor olması, şifrelerin belirli periyotlarla değiştirilmemesi, internet üzerinden erişimin kısıtlanmaması, güncel sürüm yazılımların kullanılmaması ve arama planlarında yanlış yapılandırmalar sonucu IP temelli iletişim sistemlerine yetkilendirilmemiş kişilerin erişimi ile yüksek telefon maliyetleri doğabilir. 2013 senesinde CFCA tarafından yapılan bir araştırmaya göre dünya genelinde 46,3 milyar dolar tutarında telefon temelli dolandırıcılık yapılmıştır. Bu dolandırıcılık aktivitelerinin ilk 5 sırasında toplam zarara göre dolandırıcılık türlerini ekranda görebilirsiniz. Burada sizlerin de göreceği üzere ikinci sırada 4,42 milyar dolar zarar ile santral sistemlerine erişim temelli dolandırıcılık aktiviteleri yer almaktadır. SIP saldırıları gelişen teknoloji sayesinde otomatik hale getirilmiş yazılımlar kullanılarak teknik bilgi sahibi olmadan bile gerçekleştirilebilmektedir. Temel olarak bu saldırılar 4 aşamadan oluşur. 1. Tarama, 2. İnceleme, 3. Sızma ve 4. Suistimal. Bu saldırılar tek bir sunucu üzerinden gerçekleştirilebileceği gibi birçok sunucu üzerinden distributed yani dağıtık olarak da gerçekleştirilebilmektedir. Herhangi bir kullanıcının internet üzerinden temin edebileceği ve toplam 1.4 milyar şifre içeren veri tabanları kullanılarak sözlük tipinde saldırılar gerçekleştirilebilir. IP temelli iletişim sistemlerine çeşitli tekniklerle saldırılar gerçekleştirilebilir. Bunlardan bazılarından bahsetmek gerekirse DOS, DDoS yani Denial of Service ya da Distributed Denial of Service tarzında ataklarda saldırıyı gerçekleştiren kişi sistemi işlemez hale getirerek iletişim hizmetini kesintiye uğratmaya çalışır.
Bu saldırıların ortak özelliği hedef sisteme işleme kapasitesinden daha yüksek veri göndermek ve sistemi işlemez hale getirmektir. Bu saldırılar tek bir sunucu üzerinden gerçekleştirilebileceği gibi distributed, yani dağıtık olarak birçok sunucu üzerinden de gerçekleştirilebilir. Bazı DDoS saldırıları servis sağlayıcı networklerini işlemez hale getirebilecek büyüklükte olabilir. Brute force tipindeki saldırılarda ise hedef sisteme erişmek için otomatik yazılımlar tarafından şifreler üretilerek arka arkaya kullanıcı adı ve şifre kombinasyonları denenmekte ve bu sayede sisteme erişim sağlanmaya çalışılmaktadır. Dictionary Attack tipi saldırılarda ise daha önceden ele geçirilmiş veya çeşitli yazılımcılar aracılığıyla üretilmiş şifreler farklı kullanıcı adı kombinasyonları denenerek sisteme erişim sağlamaya çalışılmaktadır. Sizler için yapılan bu denemede bir modem arkasında bağlı olan bir sunucu üzerine standart Elastix sürümünü kurduk. Hazırlanan yapının network şemasını ekranda görebilirsiniz. Modem üzerinde sunucunun IP adresi DMZ host olarak tanımlandı ve internet üzerinden gelen tüm talepler bu sunucuya yönlendirildi. Saldırılar cloud altyapısı içerisinde bulunan bir sanal sunucu üzerinden gerçekleştirildi. Bu sunucu üzerinde tek çekirdekli 2.5 GHz işlemci, 1 GB memory ve 30 GB depolama alanı bulunmaktadır. İşletim sistemi olarak ise Ubuntu 14.04 LTS sürümü kullanılmıştır. Hazırlanan sistem üzerinde 100, 101 ve 123 dahililerini oluşturduk. 123 dahilisine şifre verilmemiş, 101 dahilisi için yüksek güvenlikli şifre kullanılmış ve 100 dahilisi için ise 1Q, 2W, 3E, 4R şeklinde basit bir şifre belirlenmiştir. Test sırasında /20 prefixli bir network üzerinde tarama gerçekleştirdik. Bu network içerisinde bulunan 4094 adet IP adresi teker teker denenerek SIP isteklerine yanıt veren tüm sunucular uygulama tarafından listelendi. Örneğimizde 24 133 103 189 IP adresindeki sunucumuzun ve kullanılan yazılımın uygulama tarafından bir dakikadan kısa bir süre içerisinde tespit edildiğini görebilirsiniz. Yapılan tarama sonucuna göre 24 133 103 89 IP adresi üzerinde çalışan bir Free PBX sistemi olduğu görülmektedir. Saldırının ikinci aşamasında IP adresi elde edilen 24 133 103 89 IP adresli sunucu üzerinde 100 ile 999 dahili numaraları arasında sistemde tanımlı kullanıcıların tespit edilmesi için ikinci bir tarama başlatılıyor. Bir dakikadan kısa bir süre içerisinde sistem üzerinde 123, 100 ve 101 olmak üzere 3 dahili tanımlı olduğu, 123 dahilisinde şifre bulunmadığı, diğer dahillerde ise şifre ile yetkilendirme olduğu görülebilir. Ekranda da gördüğünüz gibi tarama başlatıldığı zaman Asterisk konsol ekranında arka arkaya mesajlar akmaktadır.
Saldırının yapılacağı sistemin IP adresi tespit edilip bu sistem üzerinde tanımlı kullanıcıların listesi alındıktan sonra artık bu kullanıcıların şifrelerine erişmek üzere tarama yapılabilir. Bu denemede 100 dahilisine ait şifreyi tespit edebilmek için ekranda göreceğiniz üzere 323 kelimeden oluşan bir sözlük kullanıldı. Tarama başlatıldıktan kısa bir süre sonra 100 dahilisine ait şifrenin ekrana geldiğini görebilirsiniz. Bu tarama gerçekleşirken saldırıya uğrayan sistem üzerinde yine Asterisk konsol mesajlarına baktığımızda arka arkaya taleplerin geldiğine dair mesajlar akmaktadır. Sistem yükünü kontrol ettiğimizde ise CPU kullanımının %25'ler seviyesine doğru hareket ettiğini görebiliriz. Saldırıyı gerçekleştirenler artık tüm bilgilere sahip olduklarına göre gerekli parametreleri girerek sisteme erişim sağlayabilir ve yurt dışı arama yapmak suretiyle dolandırıcılık faaliyetlerini yerine getirebilirler. Bu denemede de gördüğünüz üzere çok kısa bir süre içerisinde gerekli güvenlik önlemleri alınmamış IP santral sistemlerine erişim sağlamak ve kullanıcıları maddi zarara uğratmak mümkündür. SIP protokolünü destekleyen ve internet üzerinden erişimi bulunan tüm sistemler bu tip saldırılara açıktır. Bu saldırılardan korunmak için çeşitli yöntemler uygulanabilir. Bunlardan bazıları iletişim sistemlerinin önüne firewall konumlandırılarak bu saldırılar engellenebilir. Fakat sistemin yapılandırılması gerekliliği, yani port ve IP adresi bazlı kısıtlamaların uygun bir şekilde yapılması gerekliliği, erişimin kısıtlanması sebebiyle mobil kullanım avantajlarının kaybedilmesi, mobil kullanım için VPN bağlantısı gerekliliği ve getirdiği ek maliyetler, İnsan hatasına açık olması, yani herhangi bir sebeple erişim kısıtlaması kaldırılır ise sistemin tehlikeye açık konuma gelebilmesi gibi riskler taşımaktadır. Linux tabanlı sistemlerde IP Tables ya da Fail2ban gibi uygulamalar kullanılarak bu tip saldırılar engellenebilir. Fakat bu saldırılarla ilgili olarak saldırının tespit edilebilmesi için santral servisi, ki genellikle Asterisk tarafından yetkisiz erişimin raporlanması gerekir. Eğer rapor yok ise saldırı tespit edilemez. Yazılım tabanlı bir servis olduğu için servis durabilir veya devre dışı kalabilir. Sistemin uygun bir şekilde yapılandırılması gereklidir. Birden fazla sistem olduğunda yönetimi zordur ve saldırılar sunucuya kadar ulaştıktan sonra engellendiği için sunucu üzerinde yüksek kaynak kullanımına sebep olur. PIKA Firewall çözümünde ise herhangi bir yapılandırma gerekli değildir. Sistem bağlantıları yapılıp açıldıktan sonra direkt olarak koruma görevini yerine getirmeye başlar. Layer 2'de çalışan bir sistem olması sebebiyle üzerinde bir IP adresi bulunmaz ve dışarıdan yetkisiz kişilerin erişerek sistem ayarlarını değiştirmesini zorlaştırır. PBX sisteminin önünde konumlandığı için saldırılar sebebiyle oluşabilecek yüksek kaynak kullanımını engeller. Donanım temellidir. Üzerinde çalışan bir servis olmadığı için açık olduğu sürece işlevini yerine getirir. 100 megabit hızındaki Ethernet arayüzleri ile 80 megabit'e kadar IP trafiğini kaldırabilmektedir.
Kullanımı kolaydır ve insan hatasını minimuma indirir. Toplam sahip olma maliyeti düşüktür ve cloud üzerinden yönetim imkanı ile birden fazla sistemi yönetmek mümkündür. PIKA Firewall çözümü herhangi bir ayar gerektirmeden kullanılabilir. Eğer ayarlarında değişiklik yapılmak isteniyorsa sistem üzerindeki USB portlarına takılabilecek bir flash bellek ya da PIKA tarafından sağlanan yönetim sayfası aracılığı ile sistemin yapılandırılması sağlanmaktadır. Yönetim sayfasına oluşturduğumuz kullanıcı adı ve şifre ile girdiğimizde Firewall'un 24.133.103.189 numaralı IP adresi üzerinde online durumda olduğunu görmektesiniz. Ekranın üst bölümünde saldırıyı gerçekleştirdiğimiz sunucunun konsolu bulunmaktadır. Önceki denemelerimizde olduğu gibi tarama gerçekleştirdiğimizde saldırıyı gerçekleştiren IP adresinin bloklanması sebebiyle ekranın alt bölümünde bulunan Asterisk konsoluna herhangi bir hata mesajının gelmediğini ve tarama sonucunda da aktif bir santral sisteminin bulunmadığını göreceksiniz. Sistemin IP adresini daha önceden bildiğimize göre tekrar dahili şifresini bulmak üzere sözlük saldırısı gerçekleştirdiğimizde Asterisk konsolunda herhangi bir hata mesajı gelmeyecektir. Bloklanan IP adresine ait bilgi yönetim ekranında görülebilir. Saldırı sırasında sistemin kaynak kullanımına baktığımızda ise herhangi bir problem görülmemektedir. Saldırıyı takiben sistem aynı zamanda e-mail ile uyarı göndererek saldırıyla ilgili bilgileri iletebilir. Bu videomuzda sizlerle SIP protokol güvenliği ve PIKA VoIP Firewall çözümleri ile saldırılara karşı nasıl önlem alabileceğinize dair bilgiler paylaştık. PIKA VoIP Firewall çözümleri ile ilgili bilgi almak isterseniz Bircom web sitesine girebilir veya satış temsilcinizle görüşebilirsiniz. Bize zaman ayırdığınız için teşekkür ederiz.